Evet.
Evet. Dolanıyorsun.
Sonra bu kadar mı?
User left your channel.
Üç tane kolonda şu an. İki küçük ev bir kolon.
User joined your channel.
Selamünaleyküm, geldiniz mi siz?
Abi tebrik ediyorum seni ya. Tebrik ediyorum.
Aleykümselam.
Evet. Ne diyorum ya?
Bu neyin öfkesi?
Öfke değil ki ama.
Ha? Bu neyin siniri lan?
Alo.
Alo. Aman yarabbim. Akşam iftardan sonra.
Ben iftara bir yere gideceğim. Kaçta başlıyor? Saat belli değil mi? Nerede bu Dino? Yok burada.
Turnuva mı lan var?
Ya gel oyna.
Beşinci yok zaten.
Berkan var işte.
Alfi alın işte. Ya sikerim oynayacağın oyunu işte.
Ne yaptın? Ne yaptın? Ali. Büyük neyin infosunu veriyorsun Ali?
Ya sana ne ya, ben Şükrü'yü... Tövbe estağfurullah ya.
Allah Allah. Neyin infosu?
O iyiymiş ha.
Olur, çekilişler ederiz. Çekilişler edebiliriz. Aleykümselam. Hoş geldin. Sağ olasın. Davut. Aleykümselam, hoş geldin.
İyi ki galiba. Helal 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 helal.
Zorla gidiyor.
Zına zına zına.
Ben vermem o kadar paraya.
Geçti bir tane.
İkisi var ya.
Aynen arkan sol.
Hani ben olsam artık kıyamam, geri çekilirim. Orası
Ya tas çaldın ya.
Tek tele. Kristal.
Tas kardeşim vuruyor yine.
Salak o mermi bitmeyecek.
Bu ne oğlum?
Evde lan.
Bu ne biçim oyun be kardeşim?
Sağında hemen TAZzz.
İstasyona.
Ben kaçak mı yoksa?
Oy, o nasıl yalan lan?
Helal lan.
Vase vase vase.
Beni vuran ölmüş.
Aman ya Rabbi.
Ön kapı.
User joined your channel.
Lan. Orta kolon ve kolon geldi. Geldi evet.
User joined your channel.
Çocukların taktiği hep aynı. Arabalar. Ne haber hocam? <laughs> Ooo, o neydi?
Küçük ev var lan.
User disconnected from your channel.
Kemer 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 kemer.
Adam burada da bir bulabilir. Aa, altında.
Avrupa'da para geçmiyor bile yok. Hiç yok, bir şey yok.
İkisi de istasyonun.
Süper. Karşıda ödüller var hep.
User left your channel.
Ya
Aman aman.
Burada da bir zamanlar öyleydi ya Memo hocam. Zamanlar burada da böyleydi.
Gördüm.
Beni ne olur vurma lan.
Hala da sen gebereceksin.
Kaçtı.
Abi nasıl vuramaz ya? 26 can ya.
Abi niye vuramıyorsun?
Bilmiyor ki.
Öl be kardeşim. <laughs> Oturup masum masum ilerliyordum. Zayıf alırsam mal olacak.
Vuruş nasıl?
Helal.
Delikanlı.
Fileye baksana. Attığı fileye baksana amına koyayım ya.
Bak acaba.
Götüme de vurmazsın ya.